Kayboldu.
Onu kaybettik.
Kimlik kayıp.
Sen de verdin mi yemek mesela?
Sabah ben verdiydim.
Sabah sen yemek verdin.
Akşam da bir komşu verdi.
Abi.
Adın soyadın?
Umut Sak abi. 10 senedir dışarıda kalıyoruz abla. İstanbul'dan geldik. Adana'da akraba var, amca var. Amca bakmadı. Anne baba zaten yok. Abiler desen kendilerine fayda yok. Uyuşturucuya düştüler. Abi televizyonda çıktı, ölmüş kendisi. Allah 10 senedir dışarıda kalıyoruz işte.
Ne zaman? Bugün. Kimdi abi?
Hasan.
Nerede ölmüş? Hangi?
İstanbul'da. İstanbul'da. Bağcılar'da ölmüş. Uyuşturucu içerek ölmüş.
Sen madde bağımlısı mısın?
Yok, ben bir tek sigara içiyorum. O yüzden kaçtım İstanbul'dan.
Madde bağımlısı olmamak için İstanbul'dan kaçtın.
Abimler bana dediler, sen dediler bu evde kalacaksan seni de düşünmemiz lazım. Haberlerde gördüm. Abim ölmüş yani, sıkıntı. Abi ben o yüzden düşmem ya. Düşmek istemiyorum.
Peki.
Urfa Siverekliyim. 8 yaşında anne baba vefat etti.
Neden?
Anne trafik kazası, baba akciğer kanserinden vefat etti. Kalp krizi geçirdi. Abimlerle falan öyle kalıyordum.
Kaç kardeş?
3, 4. Benle beraber 4, 3 tane de abim var işte. Biri vefat etti, 2 tane kaldı. Onlar da işte uyuşturucuya muşturucuya. Bizim o mahalleler pis, Bağcılar pis.
Sen de kaçtın abilerinden.
Evden kaçtım.
Evet.
Haberleri var. Evden kaçtığımın haberleri var. Allah bisikletle, İstanbul'dan buraya bisikletle geldik. 2 ayda. Bisikleti de Adana'nın çocuğa verdik. Para yoktu, ekmek aldım. 35 liraya. Sattık 35 liraya işte. Adana'dan böyle geldik, amcamlarla falan konuştuk amcamla. Bakmadı. Kimse bakmak istemiyor abimlerin yüzünden. Uyuşturucuya düşmüşler çünkü. Hani bana bir şey yaparlar diye bakmıyorlar abla, akrabalar.
Korkuyorlar senden.
Korkuyor. Benden değil, abilerimden korkuyorlar. Vururlar falan.
Peki burada
<laughs> Ama bilmem abla, öyle gezerek buldum burayı.
Muhtarlığın tuvaleti mi burası?
Galiba.
Bayanlar tuvaleti.
Burayı kendine ev edinmişsin.
Evet.
Burada peki kaç gündür yaşıyorsun?
3-4.
4 gün oluyor.
4 gün oluyor aynen.
Peki
Okul falan hiç okumadım. Ama Allah'a şükür, çok şükür bir mesleğimiz var. O da bisiklet tamiridir.
Sana iş verilse çalışır mısın?
Hani Çalışırım. Ne iş olursa yaparım. Ama buralarda iş yok abla. İş bulamıyorum. Köylere falan gittim. İş yok. Beni tanımıyorlar. Hırsız mırsız sanıyorlar. Dışlıyorlar hep. Düşene tekme vuruyorlar yani. Bir ev olsun, bir sıcak yatacak yer olsun yeter bana abla.
Bir bisiklet tamircisinin yanında çalışmak ister misin?
İsterim tabii, ben normalde ustayım.
Şeyde geziyordum Ceyhan'da saat gece. Bir tane 3-4 tane bir çocukla tanıştık. Böyle 20-25 yaşında abim kadar. Dediler biz sana iş bulacağız. Ben dedim dışarıda kalıyorum. Anlattım durumu. Tamam dediler biz sana iş bulacağız. Garaja götürdüler, bir tane otoparka götürdüler Adana'da. Uyuşturucu sattırmaya çalıştılar. Dedim yok abim ben yapmam falan. Kaçıyordum. İşte yakaladılar daha sokakta. Sopayla kafama kafama vurdular öyle. Sonra gözümü hastanede açtım işte. Birkaç tane bıçak yarası var bende. Bıçak. Ben bir iki aydır Adana'ya geldim. Amcamla kalırım diye. Kalmadım.
Amcan ne dedi?
Amcam yok. Ben sana bakamam dedi. Çünkü dedi abilerin uyuşturucuya düşmüş. O yüzden bakmam dedi. Biraz iyi. İki tane üç tane mi ne evim var işte.